Efendim merhabalar. Bugün sizlere iki önemli konuyu yorumlamaya çalışacağım. Bunlardan bir tanesi Metropoll'ün, işitmişsinizdir, gözlerinize çarpmıştır, Erdoğan'ın görev onayıyla alakalı açıkladığı son rakamları, bunu yorumlamaya çalışacağım. Dikkat ederseniz bir önceki ay Metropoll verilerini size yorumlarken şu ifadeyi kullanmıştım. Bu verilere bu göç sorunu, yeni gelen Afganlar ve orman yangınlarında devletin ortadan kayboluşu, A K P'nin görünmeyişi ve skandallar, ortaya çıkan skandallar dahil değil, önümüzdeki ay bu veriler çok daha radikal bir şekilde düşebileceğini söylemiştik ya da bunu ima eden ifadeler kullanmıştık. Bu verileri yorumlayacağım. Bir de Erdoğan Bayraktar on yedi yirmi beş dosyası, dosyası esnasında ortaya çıktığı, patladığı esnada onun da adı dolaylı olarak arazi rantında geçen, bu dosyada geçen ama o gün çıkıp istifa eden ve ne yaptıysam Erdoğan'ın onayıyla yaptım diyen Erdoğan Bayraktar bugün çıktı, tekrar aynı şeyi ifade etti. Dedi ki o dosyada geçen her şey doğrudur. Hakkımdaki tapeler doğrudur, ses kayıtları doğrudur, deliller doğrudur. Bu doğrudurlar üstünden bu neyi değiştirecek diyebilirsiniz. Yorumlayacağımız çok fazla şey var. üç dört tane satır arası kalan ve belki diğer kanallarda, diğer yorumcuların çok fazla üzerine gitmediği ayrıntı var. Onları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle Metropoll verileriyle yolumuza devam edelim. Erdoğan'a onay destek oranı yüzde otuz sekize kadar düşmüş. Şimdi bu onay destek oranı Erdoğan'ın oy oranı mıdır diye sorabilirsiniz. Geçtiğimiz ay bu araştırmayı yapan Özer Sencar Hoca bu Erdoğan'ın oy oranıdır demişti. Bu oran geçen ay yüzde kırk sekizdi, bu ay yüzde otuz sekize düştü. Yani bu şunu gösteriyor. Erdoğan erimeyi durduramıyor. Ne yaparsa yapsın, ne kadar çay fırlatırsa fırlatsın o oyların erimesini durduramıyor, buna mani olamıyor. Peki bunu nasıl izah edeceğiz? Bu erime niçin bu kadar hızlı bir şekilde vuku bulmaya başladı ve Erdoğan cephesinden kim kaçıyor? Bu rakamların detaylı analizleri de var. Öncelikle A K P tabanından hala ciddi bir kopma yok. E, ciddi bir kopma yok derken aslında ciddi bir kopma var ama bu kopmanın içindeki oranları düşük. Geçtiğimiz ay ile mukayese ettiğimizde A K P tabanının, A K P seçmeninin kendi oy baremi içindeki yüzde beşi sadece Erdoğan'dan onay desteğini çekmiş ama Erdoğan'a hayır dememiş. Yani nereye gitmiş? Fikrim yok, cevap yok, kararsızım cephesine gitmiş. Her halükarda bir ayda yüzde beş destek kaybetmek oldukça ciddi bir oran.
Diğer oranlara baktığımızda Erdoğan en büyük kaybı M H P tabanından yaşadığını görüyoruz. M H P tabanında radikal bir kaçış var. Oranı da söyleyebilirim size. yüzde yetmiş altıdan yüzde elli dörde düşmüş M H P tabanındaki onay desteği, görev onay desteği. Bunu neyle izah edebiliriz? Bu ekonomik verilerle izah edilebilecek bir oran değil. Bu daha çok göçmen politikasıyla izah edilebilecek bir şey. Milliyetçi seçmen tepkisel olarak Erdoğan'a artık oy vermeyeceğini ifade ediyor. Diğerini de orada tutan Bahçeli'nin inanılmaz tavrı, inanılmaz desteği sayesinde milliyetçi tabanın hala yüzde elli dördü A K P saflarında ama dikkat buyurun, M H P'nin oyları da eriyor. M H P'nin eriyen oyları içindeki Erdoğan'a destek de eriyor. Demek ki Bahçeli Erdoğan'a destek verdikçe M H P de eriyecek, Erdoğan'a sağladığı katma değer de düşecek. Bunu nasıl çözmeye çalışıyorlar? Bahçeli'nin elinde güçlü kartlar var. Bahçeli barajın yüzde yediye düşürülmesini istiyor ve Erdoğan bunun ilk sinyalini verdi. Bunu da size yorumlayacağım. Diğer partilerdeki oy oranlarına, düşüşlere baktığımız zaman yine ilginç bir veri var. Diğer partiler, yani bu saydığımız dört beş büyük parti dışında kalan küçük partilerdeki Erdoğan'a destek yüzde elli beşe kadar gerilemiş. Kaçtı bu? E, düzeltiyorum. yüzde elli beş civarındaydı. Bu yüzde beşe kadar gerilemiş. Yani zaten protesto olarak A K P'den kopmuş ama belki Cumhurbaşkanlığı seçiminde yine Erdoğan'a veririm diyen kitle de Erdoğan'la vedalaşmış. Yani önce AK Parti'den kopan ama A K P'den kopamayan, örneğin Saadet, Deva, işte Gelecek Partileri gibi seçmenler ya da diğer seçmenler artık Erdoğan'la da vedalaşmışlar. Bu aşk ilişkisi sona eriyor. Bu aşk ilişkisi kademeli olarak bitiyor. Hepsinden daha önemlisi şu. Şöyle diyebilirsiniz. Ben de öyle diyorum. Hala yüzde otuz sekiz bile çok büyük bir destek. Bu kadar büyük bir çöküş, bu kadar büyük bir iflas, bu kadar devletin tek parti devletine dönüşmesi, partinin devletin önüne geçtiği bir tabloda hala muhafazakar kitlelerin böyle bir şey arkasında durması izah edilebilir bir şey değil. Çünkü muhafazakarlar için kutsal olan devlettir ama burada göremedikleri şey, kutsadıkları şey aslında devlet değil. Burada çalıştıkları yer, çalıştıkları adres parti. AK Parti devletin önüne geçmiş durumda. Peki bu durdurulabilir mi? Öncelikle bu iflas uzun zamandır söylediğim ekonomik verilerle başladığı için, İki. Umutsuzlukla devam ettiği için. Üç. Göç politikası ile ayyuka ulaştığı için. Dört. Orman yangınları gibi fecaatlarda devletin görünmez olduğu, devletin etkisiz eleman olduğunu kitleler, geniş kitleler görmeye başladığı için ve bunun düzelebileceğine dair umutlarını yitirmeye başladıkları için bu erime artık durdurulamaz. Bu erimeyi durdurabilmenizin tek bir yolu var. Bir mucize gerçekleşecek. Yer altından petrol ve gaz çıkacak. Oradan büyük para kazanacaklar. Kitlelere hak etmedikleri refahı saçacaklar. Sosyal yardımlarla, kadrolarla, şişirilmiş kadrolarla vesaire onların oylarını satın alacaklar. Böyle bir kitle var mı Türkiye'de? Böyle bir kitle var Türkiye'de. Sonuna kadar hemen hemen her yelpazede bu kitle mevcut. Onun için onlar da periyodik olarak gaz bulduk, gaz bulduk diye bağırıp duruyorlar. Sabredin, iki bin yirmi üç bunu nakite çevireceğiz. Size tekrar hak etmediğiniz paraları, kadroları saçacağız. Birazcık dişinizi sıkın. Bunlar geçici ifadelerini dolaylı olarak bu gaz bulduk, petrol bulduk atışlarıyla yapmaya çalışıyorlar. Özetle bu veriler üstüne söyleyeceğim şey şudur. Erdoğan dönemi bitmiştir. Meşru enstrümanlarla bir mucize vuku bulmadığı takdirde Erdoğan'ın bu erimeyi durdurması, durdurduktan sonra geri kazanması, üstüne koyması ve rakiplerini geçebilmesi artık imkansıza yakındır. Geriye tek bir şey kalıyor. Her zaman söylediğim gibi muhalefetin iyi bir aday, iyi bir ortak aday ve ondan çok daha önemlisi seçim güvenliği için tüm tedbirleri alıp dersini şimdiden çalışmaya başlaması. Erdoğan'ın barajı yüzde yediye düşürme hamlesi var. Seçim barajını, bu başkanlık sistemiyle alakalı bir şey değil, biliyorsunuz meclisle alakalı bir şey. O da artık çok önemli bir şey değil. Sağ olsun Erdoğan K H K ile devleti yönettiği için, meclisi de facto bypass ettiği için çok da önemli bir kurum değil. Orada sadece partiler temsil seremonisi vuku buluyor, temsil yapıyorlar. Anayasa değişikliklerinde şüphesiz önemli meclis ama yüzde yediye düşürmelerinin sebebi bence M H P'yi kurtarmaktan ziyade onunla zaten ittifak yapacaklar, bir şekilde kurtarırlar. C H P için kurdurdukları rakip partiler var. Rakip sahaya sürdükleri fake muhalefet partileri var. Ben onlara franchise A K P'ler diyorum. Tabelaları biraz farklı ama A K P'nin e, saraya çalışan farklı tablolardaki, farklı tabelalardaki partileri, bunların barajı aşma şansı var. C H P'ye oy vermeyin diyebilmek için barajı kısmen aşağıya indirip bu partilere umut ışığı yapmaya çalıştıklarını düşünüyorum. Yoksa Erdoğan'dan demokratik bir hamle beklemeyecek kadar tecrübeli ve demokrasiyi bilen bir akademisyen olduğumu söyleyebilirim. Gelelim Erdoğan Bayraktar'a. Erdoğan Bayraktar, ben çok iyi hatırlıyorum. Bir konferansa gidiyordum, uçaktaydım. Kuyrukta beklediğimiz için hala ya da işte uçağa girmek üzere beklediğimiz için hala haberleri okuyabiliyordum. Orada onun o dönem on yedi yirmi beş patladığında ilk itirafı gelmişti. Bunların hepsi doğrudur. Ne yaptıysam Erdoğan'ın emriyle yaptığımı o gün de söylemişti bu adam. Kulislere yansıyan bilgilere göre Erdoğan Bayraktar'ı sana evlat acısı yaşatırız tehdidiyle susturdular. Sustu, köşesine çekildi. Peki şunu diyebilirsiniz. Bu adam niçin şimdi tekrar piyasaya çıktı? Aynı ifadeleri niçin tekrar kullanmaya başladı? Benim aklıma ilk gelen şey şu. Bir kere ne diyor Bayraktar? Şunu söylüyor. Bir, ben hırsızlık yapmadım. Sadece şehir rantını ekonomiye sokabilmek için Erdoğan'ın direktifleriyle bazı yasa dışı işler yapmış olabilirim. Hepsi Erdoğan'ın bilgi dahilindeydi. Bu bir. İkincisi, tapelerin tamamı doğrudur. Üçüncüsü, delillerin tamamı doğrudur. Dördüncüsü, dinlemelerin tamamı doğrudur. Peki Erdoğan ne demişti? Bunlar montajdır, şantajdır, heceleme yöntemiyle yapılmıştır demişti. Şimdi muhalefet bu verileri kullanıyor ama kendi hayatlarını tehlikeye atarak bu verileri, bu dosyaları toplayan polislerin yedi yıldır sadece kendileri değil. Bakın o evlat acısı yaşatırız tehdidi doğru olabilir. O polislerin eşlerini bile hapse attılar. Öyle bir intikam hukuku var. Madem bunların hepsi doğru, muhalefet de bu verileri sonuna kadar kullanıyor. O zaman o adamların da özgürlük hakkını savunmanız gerekiyor. Bu ayrı bir dosya, ayrı bir konu. O sürecin tartışılması ama on yedi yirmi beş doğruymuş. Gelelim soruyu tekrarlayacağım. Erdoğan Bayraktar bayram değil, seyran değil, niçin tekrar piyasaya çıktı ve bunu söyledi? Şimdi Türkiye neyi konuşuyor? Bunu onun için Metropoll verileriyle aynı konuda, aynı e, videoda yorumluyorum. Türkiye şunu tartışıyor. Erdoğan artık seçim kazanamayacak. Aklı başında saha çalışmalarını okuyabilen önemli uzmanların tamamı bunu ifade ediyorlar. Ben çok uzun süredir bunu ifade ediyorum. Seçimle gidecek, paşa paşa gidecek ve seçimi kazanamayacaklar. Başından beri videoları takip edenler iyi kötü nerede durduğumu biliyorlar. Peki, bununla birlikte neyi tartışmaya başladık? Erdoğan'ın hasta fotoğrafları, görüntüleri yayınlanmaya başladı. Bir insan yorgunluktan uyuyabilir ama konuşurken uyumaz. Konuşurken uyuyan bir insanın hasta olduğu karesi vardır ve bunu bile bile A K P'liler yayınladılar. Diyorum ki acaba Erdoğan yenilmez armada olarak siyasete veda etmek istiyor. Bir seçime girip yenileceği bir seçime girmek istemiyor. Hiç yenilmemiş bir kahraman olarak yaşamak istiyor ve bunun için yavaş yavaş hastalık görüntüleri, aciz görüntülerini yayınlatıp sağlık şartlarından dolayı aday olmayacak ama yeni bir lider çıkarttı, eskimemiş, yıpranmamış, onunla birlikte seçimi kazanıp onun arkasında durup hem kendisini hem ailesini kurtarmaya mı çalışacak sorusu masa üstünde duruyor. Bu olabilir mi? Bu olabilir. İkincisi, Bayraktar niye konuştu sorusunun yanıtı da burada yatıyor olabilir. Şöyle diyebilir, sen, şu da konuşuluyor çünkü, Erdoğan pazarlık yapacak seçimi kaybederse, sorun çıkartmadan size iktidarı devrederim ama bana bir immunity, indemnity verin, dokunulmazlık verin. Ömür boyu ve bana ve aileme ve benim seçeceğim yakın çevreme bir ömür boyu dokunulmazlık hakkı verin. Ben de paşa paşa burayı bırakayım, bıktım zaten, keşke kurtulabilsem. Keşke kurtulabilsem, o dosyalar, yargılamalar olmasa, o korkular olmasa ben de rahat rahat servetimin tadını emekliliğimle birlikte çıkartabilsem noktasına gelmiş olabilir B planı olarak. Ama birileri çıktı dedi ki sakın pazarlık yapmaya kalkma, Bayraktar'ı çıkarttılar, bir şekilde konuşturttular, tılar demeyeyim, konuşturtmuş olabilirler. Burada spekülasyon yapıyorum, hiç sevmediğim bir şey. Komplo teorisi üstünden gidiyorum ama bu adamın bugün çıkıp bunları tekrarlamasının saraya verdiği çok önemli bir mesaj var. Meydan okuyor resmen. Herkes yargının Erdoğan'ın emrinde olduğunu biliyor. Bu itiraflardan sonra Erdoğan istese onu kulağından tuttuğu gibi içeri atabilir ama atamıyor. Çünkü aynı dosyada kendi de var, oğlu da var. Demek ki oğluyla yaptığı konuşmalar da doğruymuş. Bayraktar bu mesajı veriyor bize ve onların hiçbiri montaj falan değilmiş. Ve Erdoğan'ın pazarlık yapmasını engellemek isteyen aktörler Erdoğan Bayraktar üstünden bu hamleyi yapmış olabilir. Dir demiyorum bakın. Böyle bir duyum aldım vesaire. Bu kanalda böyle şeyler yok. Sadece bir akıl yürütme, komplo teorisi yapıyorum ben de. Şimdi hepinizin aklında şu soru vardır. Ona da bir yanıt vermek isteyeceğim. C H P İstanbul'da iktidara geldi. Başkanlığı aldı. Ankara'da hakeza. İşte Gökçek'in daha önce İstanbul'da yapılan ihalelerde bir sürü yolsuzluk iddiaları vardı. Nerede bu dosyalar diye feryat edenler var. Haksızlık yapıyorsunuz. Bu dosyaları mahkemeye götürmemekte belediyeler bence sonuna kadar haklı. Şu anda o dosyaları mahkemelere taşısanız kendilerini aklayacaklar. Bakın hiçbir şey yok diyecekler. Ne kadar somut delil götürürseniz götürün. Peker'in itiraflarını gördünüz işte, ifşaatlarını. Somut nokta atışı deliller veriyor. Bir tane savcı çıkıp üstüne gitti mi?
Bir tane o kokain sevkiyatlarına işte vesaire diğer itiraflara öldürülen gazetecilerin üstüne giden oldu mu? Olmadı. Olmayacak. Dolayısıyla bu dosyaları şu anda piyasaya sürmemek çok daha mantıklı, çok daha akılcı bir tercih. Ben belediye başkanlarına hiç kızmıyorum. Sadece ara sıra çıkıp canlı yayınlarda bu delilleri halkla paylaşıyorlar. Bence bunu çok daha somut bir şekilde yapmalılar ve kesinlikle mahkemelere güvenmedikleri için gitmediklerini deklare etmeliler. Tekrar ediyorum, karşımızda tarafsız, adil, şeffaf, hesap verebilen bir devlet yok. Bir parti devleti var. Onun için tüm bu olup biteni de gayet makul ve mantıklı buluyorum. Bu hafta sizlere yüzde otuz sekizlere düşen Metropoll verilerine göre Erdoğan'ın erime hızını, erime ivmesini izah etmeye çalıştım. Bunun nasıl vuku bulduğunu, kimin hangi destekle nereye savrulduğunu göstermeye çalıştım. Aynı zamanda Erdoğan Bayraktar'ın seneler sonra çıkıp on yedi yirmi beş dosyası üstünden saraya adeta ateş etmesini, hamle yapmasını e, yorumlamaya çalıştım, izah etmeye çalıştım. Size sorum şu, siz on yedi yirmi beş dosyası hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz belediyelerin yolsuzlukları mahkemelere taşınmaması stratejisi hususunda ne düşünüyorsunuz? Ve, ve on yedi yirmi beş dosyasının bir gün nasıl finalleneceğini umut ediyorsunuz? Gelin bunları yorum köşesinde tartışalım. Bir sonraki yorumda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.